Yer içindeki madenler kalınlık, sıcaklık ve yoğunlukları farklı olan iç içe geçmiş katmanlardan oluşur. Bu katmanlara denir. Bu katmanlarda farklı özellikler bulunmasına rağmen hepsi zamanla sıkışan gazların ve tuzların bir araya gelmesinden oluşmuştur. Yukarıdaki metinde olan bölümü aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Arkadaşlar bu geosfer, dünyayı anlatıyor bu katmanlar. Yani dünya bu katmanlara geosfer katmanları denir. Bu katmanlarda farklı özellikler bulunur. Geosferin farklı katmanları vardır. Yani hidrosfer, astenosfer gibi, litosfer, barisfer gibi isimler alır. Bunun tamamına geosfer denir. Cevabımız on dokuz ve yirminci yüzyıllarda bilim insanlarının ortaya attığı çeşitli teorilere göre dünya yaklaşık dört virgül altı milyar yıl önce büyük patlama Big Bang denilen bir olayla meydana gelmiştir. Bu patlamadan sonra sıkışan gaz ve tozlar farklı katmanlar halinde günümüze kadar soğumaya devam etmiştir. Buna göre bu katmanlardan en üstte bulunan aşağıdakilerden hangisidir? Dünya çeşitli katmanlardan oluşur arkadaşlar. En üstte bulunan katman sialdir. Onun altında okyanusal kabuk olarak bildiğimiz sima yer alır. Daha altta arkadaşlar buna litosfer denilir. Daha altında manto katmanı ve en altta da dış çekirdek ve iç çekirdek olmak üzere çekirdek yer alır. Bu durumda cevabımız sial yani B seçeneğidir. Yerin iç yapısı hakkında bilgi almak isteyen bir araştırmacı özelliklerinden hangilerinden yararlanamaz? Volkanlardan çıkan malzemelerden yararlanır. Metalik madenlerden yararlanabilir. Deprem dalgalarının özellikleri yerin yapısı hakkında bilgi verir. Fakat delta ovalarından alınan sondaj kesiti bilgi vermez. bir, iki, üç bu durumda doğru cevaptır. dört yararlanılamaz. Cevabımız yalnız dört B seçeneğidir. Yerin iç yapısı hakkında bilgiler düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kabuk, kıtasal ve okyanusal kabuk olarak ikiye ayrılır. Doğru. Yer kabuğu yoğunluğun en az olduğu katmandır. Doğru. Kalınlığı en fazla olan katman çekirdektir. Doğru. Mantoda gerçekleşen konveksiyonel hareketler iç kuvvetlerin enerjisine uğradı. Doğru. İç kuvvetler enerjisini yer kabuğundan alır. Yanlış. İç kuvvetler enerjisini mantodan alır arkadaşlar. Magmadan alır. Cevabımız C seçeneği. İki okyanusal levhanın zıt yönde hareket ettiği levha sınırlarında aşağıdaki olaylardan hangisi meydana gelmez? İki okyanusal levha birbirinden ayrılıyorsa arkadaşlar denizaltı depremleri oluşur, volkanik püskürmeler yaşanabilir, sıcak su kaynakları ortaya çıkar, okyanus ortası sırtlar oluşabilir. Fakat derin deniz hendekleri oluşmaz. Bunlar arkadaşlar İki okyanusal levhanın birbiri yönünde, birbirine göre hareket ettiklerinde ortaya çıkar. Cevabımız E. Yukarıdaki şekilde iki kıtasal levhanın birbirine yaklaşmasıyla oluşan sıra dağlar gösterilmiştir. Buna göre bu levha hareketi aşağıda verilen bölgelerin hangisinde gerçekleşmektedir? Asya'nın güneyi olabilir arkadaşlar. Asya'nın güneyinde Himalayalar bu şekilde oluşmuştur. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi farklı bir jeolojik zamanda meydana gelmiştir? Eski kıta çekirdeklerinin oluşumu. Bu arkadaşlar Prekambriyen'de, yani en eski burada gerçekleşmiştir. Alp Himalaya kıvrımlarının oluşması üçüncü jeolojik zamandır. Toros ve Kuzey Anadolu dağlarının meydana gelmesi gene üçüncü jeolojik zamandır. Linyit ve bor yataklarının oluşumu üçüncü jeolojik, Atlas ve Hint okyanuslarının oluşumu da gene aynı dönemdedir. Eski kıta çekirdeklerinin oluşumu Prekambriyen'de olduğu için ilk oluşum budur. Cevabımız A seçeneği. Yukarıdaki şekilde iki yanından çekilen levhaların çökerek oluşturduğu rift vadisi oluşumu gösterilmiştir. Böyle bir oluşumun en belirgin örneği aşağıdakilerden hangisidir? En belirgin rift arkadaşlar Doğu Afrika'da görülen rifttir. Dolayısıyla Doğu Afrika rifti olarak bildiğimiz rifti örnek verebiliriz. Atlas Okyanusu ortası bir sırt örneğidir. Kuzey Amerika'nın batı kenarı değil, burada dağlık alandır. Asya'nın güneyi ya da Japonya örnek değildir. Cevabımız Doğu Afrika çukuru B seçeneği. Yukarıdaki şekilde kıta içerisinde oluşan rift vadisi ve sonrasında meydana gelebilecek yeri gösterilmektedir. Buna göre aşağıdaki denizlerden hangisi bu şekilde oluşmuştur? Kızıldeniz arkadaşlar bu şekilde oluşmuş bir rift vadisi örneğidir. Cevabımız A seçeneği. Yandaki şekilde nokta ile gösterilen yerdeki kıyı çizgilerinin uyumu levhaların hangi özelliğini kanıtlamada kullanılır? Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıyı çizgilerinin bir uyumu söz konusudur. Bu da bize levha hareketlerini kanıtlar. Levhaların öncelerinde bitişik olduğunu ve zaman içerisinde birbirinden ayrıldığını bize ispatlar. Yani Alfred Wegener'in kıta kayması ya da levha kuramını açıklar. Cevabımız C. Aşağıdakilerden hangisi ikinci jeolojik zamanda gerçekleşmiştir? Alp orojenezinin oluşumu üçüncü jeolojik zaman. İnsan hayatının başlaması kuaternerde. Buzulların erimesi gene kuaterner, linyit petrol ve tuz yataklarının oluşumu üçüncü jeolojik zaman. Fakat dinozorların ortaya çıkması ikinci jeolojik zamandadır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Aşağıda verilen jeolojik devirlerden hangisi diğerlerine oranla daha çok daha uzun bir zaman devam etmiştir? En uzun devam eden dönem arkadaşlar Prekambriyen olarak bildiğimiz ilkel zamandır. Cevabımız A seçeneği.